Şanlıurfa'da iki bin on sekiz yılında dört kişinin hayatını kaybetmesiyle Yıldız ve Şenyaşar aileleri arasında başlayan husumet, Başbakan Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ün katılımıyla düzenlenen barış töreniyle son buldu. altı yıldır süren husumeti sonlandırmak için organize edilen barış yemeği Şanlıurfa'da düzenlendi. Yemekte AK Parti tarafını temsilen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ, eski Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekilleri yer aldı. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'ni temsilense Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder, Ahmet Türk ve Şanlıurfa Milletvekilleri yemekte hazır bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Barış programında konuşarak daha büyük acıların önüne geçmek için buradayız dedi.
Burada ortak bir sorumlulukla daha büyük acıların önüne geçmek ve aileler arası husumetin sona ermesi için çok hayırlı bir iş için bir araya gelmiş bulunuyoruz. İnsanlığımızın ve inancımızın gereği olarak bu buluşmaya, bu iki ailenin gösterdiği büyüklüğe şahitlik etmek üzere bizler de buradayız.